Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, Hollandaca Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bugünkü ders konumuz zonder kelimesiyle ilgili. Zonder, sız, siz, suz, süz anlamına gelen cümleye olumsuzluk ve yokluk manası veren bir kelimedir. Hollanda'da Hollandaca olarak birçok yerde zonder kelimesini görebiliriz. Daha doğrusu Hollandaca konuşulan her yerde bu kelimeyle ilgili birçok cümle ifade görebiliriz. Bu konuyu ele aldık. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalı beğenip videoyu yorum yazıp kanala da abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden iyi izlemeler, iyi dersler diliyorum. Hollandaca konuşturan cümleler. Zonder jou ben ik verloren. Arkadaşlar, zonder jou sen olmadan, sensiz demektir. Zonder jou ben ik verloren. Ben sensiz kaybolurum. Verloren kaybolmaktır. Zonder eten word je zwak. Yemek yemeden, yani yemeksiz zayıf olursun. Buradaki tam mantık aslında yemek yemezsen zayıflarsın. Zonder regen geen bloemen. Regen yağmur demek. Zonder regen yağmur olmadan, geen olumsuzluktur. Bloemen çiçekler, yani yağmur olmadan çiçekler yetişmez. Zonder zon geen warmte. Zonder zon geen warmte. Güneş yüzü görmeden ya da güneşsiz diyelim biz burada. Güneş olmadan sıcaklık olmaz. Havalar ısınmaz. Zonder jou geen feest. Sensiz parti olmuyor ya da olmaz. Bildiğiniz gibi geniş zaman ve şimdiki zaman tek anlamda kullanılır. Hollandaca dilinde tabi. Zonder slaap geen enerji. Uyku olmadan enerji olmaz. Yani zinde olmazsın. Zonder slaap ya da zonder genoeg slaap diyelim. Zonder geld geen reis. Parasız seyahat olmaz. Zonder geld geen reis. Parasız seyahat olmaz.
Zonder werk geen inkomen. Inkomen burada gelir demek. Werk çalışmaktır. Zonder werk iş olmadan, çalışmadan gelir olmaz. Eve para gelmez demektir yani. Zonder vrienden ben ik eenzaam. Eenzaam tek başına kalmak, yalnız olmak. Bakın zam burada böyle lık, lik, luk, lük anlamına geliyor. Eenzaam da teklik anlamına gelebilir. Daha doğrusu geliyor. Zonder tijd geen plannen. Zamansız plan olmaz. Zonder tijd geen plannen. Zonder kracht geen succes. Zonder kracht geen succes. Kracht güç demek arkadaşlar. Güç, kuvvet demektir. Zonder kracht güçsüz. Yani gücün olmadan başarı elde edemezsin. Aslında biraz materyalist bir bakış açısı. Yani güçlü haklıdır ifadesi de çıkabilir buradan, değil mi? Zonder moed geen actie. Cesaretsiz hareket olmaz. Moed burada motivasyon, kendini adapte etme, motive etme anlamına geliyor. Zonder licht geen zicht. Licht ışık demek, zicht görmek demektir. Gezicht görünüşe dayalı olan yüz demektir. Gördüğün yüz, buna gezicht denir. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Zonder liefde geen vreugde. Aşksız, sevgisiz, sevinç, mutluluk olmaz. Zonder water geen leven. Su olmadan yaşam olmaz. Zonder water geen leven. Su olmadan hayat olmaz. Hollandaca konuşulan cümlelerde kanalı ve videoyu beğendiyseniz abone olup beğeni bırakıp yorum yazabilirsiniz. Zonder doel geen richting. Richting yön demek. Hedefsiz yön olmaz. Yani amaçsız menzile varılmaz. Buradaki yön richting'dir arkadaşlar. Zonder jou geen geluk. Sensiz mutluluk olmaz.
Geluk, mutluluk, sevinç. Geen geluk, mutluluk yok demektir yani. Zonder jou ben ik verdrietig. Verdrietig, üzgün demek. Zonder jou sensiz demek. Yani ben sensiz üzgünüm. Moralim bozuk. Keyfim yok. Verdrietig. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Zonder jou ben ik niks. Ben sensiz hiçbir şeyim. Yani hiçim. Niks burada hiç anlamına geliyor. Zonder jou ben ik niks. Zonder jou geen avontuur. Avontuur arkadaşlar macera demek. Avontuur ise akşam saati demektir. Unutmayalım. Avontuur. Burada da avontuur. Zonder hoop geen toekomst. Ümitsiz, beklentisiz gelecek olmaz. Zonder hoop, ümitsiz demek. Geen toekomst, gelecek yok, gelecek olmaz anlamına geliyor. Het is moeilijk om zonder internet te werken. Het is moeilijk, zordur om zonder internet, internetsiz te werken, çalışmak. Yani internetsiz çalışmak zor. Het is moeilijk om zonder internet te werken. Zij ging naar buiten zonder haar jas aan te trekken. Aantrekken arkadaşlar giymek. Aandoen, aantrekken hepsi giyinmektir, üstüne almaktır. Ceketini giymeden dışarı çıktı. Zonder jouw hulp zou ik het niet hebben gered. Senin yardımın olmadan başaramazdım. Zonder jouw hulp. Yardımın olmadan demek. Hij drinkt zijn koffie zonder suiker. Hij drinkt, o erkek, o eril kişi kahvesini içti. Zijn, onun demek. Zijn koffie onun kahvesi. Evet arkadaşlar, bugünkü zonder ile ilgili öğreneceğimiz basit cümleler, öğretici cümleler bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.